Bildiğim, on sekiz senelik tanıdığım Adil Öksüz'ü tanıyamamışım. Adil Öksüz diye bir damadım yok. Bu şekildeki bir Adil Öksüz'le benim daha ilişkim yoktur. Bir an evvel yakalanmasını istiyorum. Yakalanmadan zaten bu haliyle yaşamak da mümkün değildir. Ne Türkiye'de yaşayabilir ne dünyada yaşayabilir. Gelsin adaletin, Türk adaletine güvensin. Al, alınan karara saygı görsün. Hatası yaptıysa cezasını çeker. Yoksa kendisini ispat eder, gider gider. Başka türlü bu işin yolu yoktur. Kaçmakla bizlere sıkıntı veriyor, devlete sıkıntı veriyor. Polislere yazık, devlete yazık. yirmi gündür, yirmi beş gündür devlet başka bir işle uğraşmıyor. Bizim darbeye değil çalışmaya ihtiyacımız var. Sabahtan kalkıp bu Türkiye'nin başka bir şeye ihtiyacı yok. Türkiye'ye gidip de Allah göstersin karışıklık olup da Türkiye'de bir Suriye'nin Türkiye bir gibi komşusu vardı. Recep Tayyip Erdoğan gibi bir cumhurbaşkanı vardı. Biz öyle devlet nerede bulacağız? Bizim darbeyle ne işimiz olur?
Yenge geçmiş olsun yenge.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Dayı yengemi öne alalım. Yengemi öne alalım. Yenge geç. Araba